Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman. Umayça'nın sunduğu Özcan Purde ile Futbol Zamanı başlıyor.
İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Süper Lig'de on birinci hafta geride kaldı. on birinci haftanın değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Gerçekten hayat su gibi akıp gidiyor. Daha işte Haziran ayları, Temmuz ayları, lig başlasa da birinci haftayı bir görsek maçlar nasıl olacak? İşte fikstür çekilse de işte ilk maçlarda rakip kim kimle oynayacak, derbi maçları ne zaman, tuttuğumuz takımın maçlarındaki sıralama nasıl merakı içerisinde beklerken bir anda on birinci haftaya gelmişiz. Hayat işte dediğim gibi su gibi akıp gidiyor. Sezonlar bitecek, ömürler geçecek. Olsun, futbol aşkı içimizde devam ediyor. Her ne kadar zaman zaman dış etkenlerin yarattığı kirli bir ortam olsa da futbolun içerisinde biz onları hiç kafamıza takmadan e, meşin yuvarlağın peşinde e, bir şeyleri iyi yapabilmek için, doğruları söyleyebilmek için, güzel şeyleri yaşayabilmek için e, devam edeceğiz. İşte on birinci hafta, aslında on birinci haftaya derbiler haftası adını da takabiliriz. Gerçekten iki derbi oynandı. E, Trabzonspor'la Galatasaray, Fenerbahçe ile de Beşiktaş İstanbul'da karşı karşıya geldiler. E, tabii önce liderin maçından da başlayabiliriz. Galatasaray Trabzonspor'la e, sıfır sıfır berabere kaldı. E, ikinci derbiyi de kendi evinde daha önce Beşiktaş'la bir bir berabere kalmıştı. E, İkinci derbide de puan kaybına uğradı. Zaten e, kaybettiği e, iki derbiden puanı var on bir hafta içerisinde. Diğer maçların tamamını kazandı. Mücadele gücü yüksek bir maç oldu. E, Temposu düşük olsa da mücadele gücü yüksek bir karşılaşma oldu. Her iki takım da tedbirleri alarak maçta doksan dakikayı tamamladılar. Bilhassa Trabzonspor takımı hiç böyle e, havaya girmeden ben Trabzonspor'um, her yerde kendi futbolunu oynarım düşüncesinde, düşüncesine kapılmadan tedbirleri de alarak, topu kazandıktan sonra da atak yaparak, öne çıkarak, e, Onuachu'yu kullanarak maçı kazanmaya çalıştı. Tabii iki takıma da beraberlik yaradı mı dersen, e, tabii Galatasaray takımının bir avantajı var. Ligde Trabzonspor'a karşı beş puanlık bir avantajı vardı maça çıkarken. Fenerbahçe'ye karşı altı puanlık bir avantajı vardı. Fenerbahçe kazanınca o avantaj dört puana düştü. Ama tabii kafalarda başka bir şeyler var. Galatasaraylı futbolcuların kafalarında Şampiyonlar Ligi'nde bir yere gelebilme hedefi var. Taraftarın da kafasında bu var. Yönetici de bu kadroyu, bu pahalı kadroyu e, Süper Lig'de beraber Şampiyonlar Ligi'ni götürebilmek için kurulmuş bir kadro bu. Ve Galatasaray takımı bunun da verdiği bir psikolojik durumdan dolayı e, maçta yüzde yüzünü belki de veremedi. Yani burası da önemli. Oyuncular çarşamba günü oynanacak Ajax maçını da düşünerek ve de o karşılaşmadaki atmosferi de düşünerek bu maçta biraz daha ikili mücadelelerde daha pasif kaldılar. Koşuları, şiddetli koşularda daha enerjisi az koşular yaptılar ve bilhassa ilk yarıda çok da etkili olamayan bir Galatasaray takımı gördük. Ama ikinci yarı oyuna ağırlığını koydu, pozisyonlar buldu, atak yaptı, kanatları kullandı. Osimhen'in yanına tabii Icardi de oyuna girerek orada etkili olmaya çalıştılar ve Icardi'nin girişiyle de bir iki pozisyon bulduğunu gördük. Sonuçta berabere biten bir karşılaşma. Puanlar paylaşıldı. Ama Galatasaray takımının yani biraz daha böyle Şampiyonlar Ligi'ni kenara atarak, Süper Lig maçları da önemli. Bir anda işler kötü gitti, giderse e, geriye dönemeyebilirsin. O açıdan Galatasaray takımının bence e, Süper Lig'i daha böyle e, elinde geniş kadrosu olduğu için Süper Lig'i daha böyle e, kenara atmadan ve maçlarda daha iyi konsantre olarak bu tür maçlara çıkması gerekir. Tabii şöyle de bir şey var Galatasaray takımında. OSİMHEN'İ tut, Cimbom'u yut diye bir şey söyleyebiliriz bu karşılaşmada. Gerçekten OSİMHEN'İ tuttuğu zaman rakipler, Beşiktaş maçında da aynısı oldu. E, etkili bir Galatasaray takımı göremiyoruz. İşte bu da e, bence Galatasaray takımının zaafı. Osimhen bir sakatlık geçirir, ceza alır, her şey olur. Ona göre alternatifler üretmeli ve e, Icardi'yi daha çok devreye sokmalı. Icardi kaliteli bir oyuncu. İkisini bir arada oynatacak e, formülü geliştirmeli en azından Türkiye'de. Avrupa için bir şey demiyorum. Yani Avrupa maçlarında o Icardi ve Osimhen biraz lüks kaçabilir ama Türk Süper Lig maçlarında mutlaka ikisini beraber oynatacak e, bir formül bulmalı. Trabzonspor takımı Onana Show gerçekten ikinci yarı maçın ikinci yarısında yani duruşuyla, oyun başlatışıyla, kurtarışlarıyla yani Uğurcan gittikten sonra kim gelir dersen Onana gelirmiş ve Onana geldikten sonra e, gerçekten kalitesini gösterdi. İnanın ben Manchester United'da da seyrediyordum Onana'yı. E, bu kadar verimli oyun oynamıyordu. Burada şehri böyle kanıksadı sanki. Yani şehre ait olduğunu hissetti, ona hissettirdiler. İşte oradaki bir şehir yapılanması, oradaki taraftar sevgisi Onana'yı e, işin içine soktu diyebiliriz. Bir puan Trabzon için çok kötü değil, zirvede kaldı. E, yani kaybedilmiş bir maçtan sonra daha e, kötü şeyler söylenebilirdi. Ama Trabzon takımında Batagov olsun, e, Savic olsun, yani çok iyi mücadele ettiler. Mustafa Eski Ellaş'ta gerçekten e, bir çıkış içerisinde orta saha oyuncuları e, Forcarelli bilhassa çok kaliteli bir oyuncu. Gerçi Zubkov da ben onu da beğeniyorum. Girilen pozisyonlarda onun da imzası var. E, takım halinde gireniyle çıkanıyla Fatih Tekke iyi bir plan yapmış. Belki biraz daha fazla hücum yapabilirdi ama İstanbul'dan kaybetmeden dönmesi Trabzonspor'un e, zirvede kalmasını sağladı ve iyi bir sınav verdiğini gördük Trabzonspor'un.